Evet arkadaşlar, iftar hazırlığımız başlasın. Kıymayı kavuracağım. Kıymalı ve pazılı bir börek yapmak istiyorum. Hamurumu ikiye böldüm arkadaşlar. Bunu da 9 eşit parçaya böleceğim. 10 da olabilir ama 9'a hedefliyorum.
Evet arkadaşlar, böreğimizi bu şekilde kesiyoruz. Kesmeden kesinlikle fırına atmıyoruz. İyice kestiğimizden emin oluyoruz. Evet. O yüzden tekrar üzerinden gideceğim. Kağıdıma zarar vermek istemiyorum. Pazılarım bıçağıma dayandı tabi. Evet, tam ortadan dümdüz kesiyorum. Evet. Buralarda 3'e böleyim. Tam bir porsiyon olur.
Bunların da üzerine susam ve çörek otu atacağım. Ortadakine susamı ve çörek otunu karışık atayıp kenarlarına bir ondan bir bundan koymayı tasarladım. Şu an saat 6 olduğunu umuyorum. Fırına hemen atsam atmasam bilemedim. Canım saat kaç?
18.36.
Aa, buçuğu da var. Bir saat kaldı mı? Aa, hemen fırına. Hamurumuz mayalı değil arkadaşlar. O yüzden kabarması tepsi mayası değil ama mayalı kadar da güzel oldu biliyor musunuz hamurum? Bir gün de pırasalı yapacağım ya da keşke bugün pırasalı yapsaydım diye düşündüm aslında. Şimdi çörek otu ve susam. Fırında pişe dursun. Biz de ortalığımızı temizleyelim. Bugün çorba yapmayacağım bu gidişle. Yoruldum. Sadece börek olacak, çorba olmayacak. Belki de kız kardeşime giderim böreği de alıp. Hüseyincik de orada. O da oruçlu. Hep beraber yiyebiliriz bugün. Merhaba arkadaşlar. Kıbrıs'tan merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Dinlenmeye dışarı çıktım. Çünkü domateslerimizin çiçek açtığını görmeye, bakmaya çıktım. Çünkü bu ağacın çiçeklendiğini görmek istedim. Saat 6:30-7 oluyor. Ben böreğimi fırınıma attım. Belim ağrımaya başladı. Ayakta durmaktan, uğraşmaktan. Şimdi patlıcanları sulamış. Diğerlerini de sulamış. Bir tur atayım, bir merhaba diyeyim. Nasılsınız? Oruç nasıl gidiyor? Dün ben çok etkilenmiştim biliyorsunuz. Bir de uykusuzluk vardı bende. Bu gece ve sabah daha iyi uyuduğumu düşünüyorum. Şu an iyiyim. Dün bu saatlerde her şeyi bitirmiştim. Yani sağlık yönünden bitkin düşmüştüm.
Soğanlarımız çok güzel olmuş. Size de bir çekim diyeceğim ama her gün de onları çekiyorum zaten. Azıcık kendimi çekeyim bugün. Çok uğraştım, çok yoruldum. Bugün kızım Esentepe'ye gitti babaannesiyle. Bir tepsi börek yaptım. Börek bize kaldı. Çünkü onlar gittikten sonra hamurunu yoğurdum. Ayrıca giderken bugün eşim işe gidecekti. Normalde öyle konuşmuştuk. Arkadaşı aradı. Mahkemede gelen müşteri değil de ne? Mahkemeye gelen insanların korunması amaçlı siperlik, orada çalışanların korunması amaçlı siperlik yapılacakmış. Cam siperlik ama marangoz bitirememiş. Gönyeli Güzelyurt ana yoluna çıktı. Ama arkadaşı getirip anahtarı vermiş. Şu ışık çok mu güzel? Evet, saçları da çok güzel ama. Getirip anahtarı teslim etmiş. O yüzden işe gidememiş. Biz de ne dedik videoda? İşim işe başladı. Üzgünüm. Henüz değil. Ama çok güzel arka manzara ya. Şimdi böreğimi bir daha çekeyim. Çıtır çıtır dokuyor. Sesini duyuyor musun arkadaşlar? Ne kadar güzel oldu çıt çıt. Susamlar dökülmeyeydi, iyiydi. Şimdi iftara 10 dakikadan az bir süre kaldı. Ben tabaklara servis yapacağım. Kuru fasulyemiz, taze fasulyemiz var. Onu da koyacağım. Ekmeğe gerek yok. Zaten ekmek. Ama fasulyenin yanına koyabilirim. Eşim yer muhakkak. İftardan sonra görüşürüz arkadaşlar. Tepsimizi aldık masamıza. Çayımız demleniyor. Kuru fasulyelerimizi koydum. Canım yumurta istedi, haşladım. Bu tabaktaki tahinliyi de Ümit ya da ben bitireceğim tahin pekmez karışımını. Böyle basit. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar 8 Mart'ta saçımı boyamıştım. Saçıma bakım yapmıştım ve yine zamanı geldi. Ama oruçlu olunca başka işler peşinde de koşturunca gündüz uykuda geçiyor, yemekle geçiyor, yorgun geçiyor, sabah uykusu oluyor. Bu yüzden saçımı boyayamıyorum. Ha bugün ha yarın. Birkaç gün tutmamıştım oruç. O günlerde yapayım derken bir türlü fırsatım olmadı. Tam böyle çarşı pazarın açıldığı döneme, maaş çekmeye, banka ödemelerini yapmaya gittiğimiz döneme denk geldiği için saçımı boyayamadım. Yani haftanın o 4 günün 2 günü oruç tutmadığım 4 günün 2 gününü güzel yurtta geçirdim. 2 gününü de burada çarşıda. Birinde fırın aldık, birinde buzdolabı aldık. O yüzden saçımı boyayamadım. Ama ben bu akşam bu videoyu kapattıktan sonra yüklemeye verdiğimde saçımı boyatacağım. Yarın aynı renkte göreceksiniz ama bakımlı belki görürsünüz. Beni daha düzgün bir halde görürsünüz. Saçımın boyaya ihtiyacı var. Aynı zamanda saçıma yaptığım bakıma da ihtiyacı var. Bayağı oldu. 3 haftada bir yapmam gerekiyordu. Onu yapacağım. Neyse. Şimdi kahvemizi yaptım. Saat kaç oldu? Herhalde 11'i geçti.
İftardan sonra ilk kahvem. Bayağı bir çay içtim. Durup durup çay içtim. Zaten böreğin yanında çay içmeye başlamıştım. Bir börek yedim, bir çay içtim. Yani cips gibi elime aldım yedim. Şimdi bile keşke bir tane koysam mıydım dedim ama vücut şeker de arıyor. Çünkü bu dönemde şekerli yemeye başladık ya, günlük şekerini arıyor. Ama bu defa şey yapayım dedim. Böyle etinin limonlu, eti formun limonlusunu çıkardım. Kahvenin yanında yiyeceğiz. Dediğim gibi kızım Esentepe'ye gitti. Böreğimin videosunu görünce şöyle bir iç geçirmedi değil. Anne diyor ben de buradan bir tarif yapsam da çeksem de sana atsam mı? Gerek yok annem dedim. Annen zaten yapıyor yani. Gerek yok. Evet arkadaşlar. Yarın, yani siz bu videoyu izlediğiniz gün bugün. Keşke bir gün önce saçımı bakım yapaydım. Şimdi böyle çıkaydım diyorum. Yarın anneler günü. Buradan annemin, kayınvalidemin, ikisi de annem, ikisini de çok seviyorum. Anneler gününü kutlamak istiyorum. Tabii kendi anneler günümü, kız kardeşlerimin, sevdiğim herkesin, yani tüm annelerin, anne adaylarının artık üzerine alan kim varsa diyelim. Anneler gününü kutluyorum.
Bütün annelerin günü, anneler günü kutlu olsun. Gerek kendi annemin, gerekse kaynanamın, her iki annenin de anneler günü kutlu olsun. Bütün anneler güzeldir. Bütün anneleri sevelim, sayalım. Onlar bizim atamızdır. Anneler günü kutlu olsun. Ve aynı zamanda eşimin de anneler günü kutlu olsun. Aynı zamanda
Teşekkür ederim canım. Ben hepsinin adına teşekkür edeyim sana.
ve aynı zamanda da baldızlarımın da anneler gününü kutlar. Hepsine buradan saygı, sevgi, saygı. Anneler günü kutlu olsun.
Anneler gününüz kutlu olsun. Anneler günümüz kutlu olsun. Evet arkadaşlar, videomu buraya kadar izlediyseniz lütfen beğenmeyi, kanalıma abone olmadan izliyorsanız lütfen abone olmayı unutmayalım. Kanalıma destek vermenizi rica ediyorum. Yarınki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.